Son konumuz, biraz sabır, hızlı bitireceğiz. Ee, İngilizce'de tercih ederim demenin çok fazla versiyonu var. Ee, yani bunu tek çalışmada, tek videoda öğrenmeniz çok mümkün olmayabilir arkadaşlar. Eğer kalıcılık sağlamasını istiyorsanız biraz, evet, biraz bakmak lazım, sunuma çalışmanız lazım, birkaç cümle kurmanız lazım ki otursun.
Dur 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 izle. Which one do you prefer? Being an alien or being a plant? Hangisini tercih edersin? Uzaylı olmayı mı, bitki olmayı mı? <laughs> I'd rather become extinct than talk to him. Onunla konuşmaktansa neslimi tüketmeye razıyım. I would prefer to stay out of this silly argument. Bu şapşik tartışmanın dışında kalmayı tercih ederim.
En kolayıyla başlayalım. Tercihlerimiz için en kullandığımız, en çok kullandığımız yapı prefer plus gerund ve ya da noun yapısı. I prefer swimming. İlk söylediğinizi tercih ediyorsunuz. To getirip ikincisini söylüyorsunuz. Yani şunu şuna tercih ederim derken bu yapıyı kullanıyorsunuz. Tabii ki böyle bir cümle yapmayacaksanız sadece I prefer swimming demeniz yeterli. Ama bunu yapacaksanız I prefer swimming to jogging for my morning workout. Yani sabahları egzersiz için e, koşmaktansa yüzmeyi tercih ederim cümlesini yapmış olursunuz böylelikle. I prefer coffee to tea in the mornings. Burada da nounları görüyorsunuz. Sabahları kahveyi çaya tercih ederim. Arada kullanabileceğiniz başka bir ifade de over ifadesi. She prefers reading over watching T V before bed. Yani uyumadan önce okumayı televizyon seyretmeye yeğler. Ye, doğru okudum mu? Yeğler.
<laughs> Yeah. <laughs> İkinci tercih yapısı prefer to do rather than do şeklinde. Yani şunu yapmayı şunu yapmaya yeğlerim. I prefer to serenade the moon rather than sleep at night. Geceleri uyumaktansa than orada <laughs> arkadaşlar e, aya serenat yapmayı tercih ederim. She prefers to converse with her plants rather than people. Rather than'den sonra fiil yerine normal bir isim de gelebiliyormuş yani arkadaşlar.
Ortak olan kısımları tekrar yazmanıza gerek yok. Orada to gelmemesinin sebebi de oydu. Burada da mesela converse with'e kadar aynı olduğu için tekrarlamıyoruz tekrar.
Yani tabii tabii insanlarla diyalog kurmaktansa bitkileriyle diyalog kurmayı tercih eder. We prefer to travel by broomstick rather than have a car as it's better for the environment and parking is easy. Ne yapıyorlarmış bu <laughs> insanlar? Ee, bir süpürgeyle seyahat etmeyi araba sahibi olmaya tercih ederiz. Çünkü hem çevre için güzel hem de park etmesi kolay.
Uçan bir süpürge tabi bulabilirseniz.
Gıcık bir konu olduğunu söylemiştik. Şimdi başka bir ifadeye bakıyoruz. Would prefer yapısı. Ee, yani prefer to do rather than yapısını düşünün. Bu sefer de would prefer diyeceğiz. Başka bir şey yok aslında. Format olarak çok birbirine benzer ifadeler. Anlam zaten aynı. Yani o da hiç farklılık yok. I would prefer to cycle to work rather than drive to enjoy the fresh air. Yani temiz havanın tadını çıkarmak için araba sürmektense işe bisikletle gitmeyi tercih ederim. She would prefer to bake her own bread rather than buy it from the store for that homemade touch. Yani ne diyor? Dışarıdan ekmek almaktansa kendi ekmeğini yapmayı tercih eder. We would prefer to stay in and watch a movie rather than go out in the cold weather. Bu soğuk havada dışarıya çıkmaktansa evde kalıp film izlemeyi tercih ediyoruz.
Şunun şöyle yapmasını tercih ederim. Senin şunu yapmanı, onların şunu yapmasını tercih ederim gibi bir kullanım da var. Mesela want derken I want to go, gitmek istiyorum. I want you to go, senin gitmeni istiyorum diyorsak burada da arkadaşlar she would prefer her children to learn. Çocuklarının öğrenmesini yeğler, ister. Ne öğrenmelerini? Musical instruments rather than spend time on video games. Ee, bilgisayar oyunlarıyla vakit harcamalarındansa onların e, bir müzik aleti öğrenmelerini tercih eder. We would prefer the caterer to provide vegetarian options rather than just meat dishes for the event. E, caterer burada yemek hizmeti veren kişi veya firma anlamında. Bu firmanın e, sadece et yemeklerindense vejeteryan yemekler de sunmasını tercih ederiz. I would prefer my three-year-old son to do my taxes rather than my accountant. Bunu <laughs> muhasebecimiz duymasın. İzlemez umarım. üç yaşındaki oğlumun vergi e, iadelerini yapmasını tercih ederim. Kimdense? Muhasebecimdense.
Buraya kadar öğrendikleriniz yeterince sinir bozucu değilse başka bir yapıyla devam ediyoruz. Would rather, would sooner, arkasından direkt fiili getiriyorsunuz arkadaşlar. Ing ya da to ile kullanmıyorsunuz. Ee, şunu şuna tercih ediyorum derken de arada bir than ifadesi kullanıyoruz. Örneği görersek daha iyi anlayacaksınız. I would rather teach my cat to play chess than watch another reality T V show. Başka bir programda izlemektense kedime satranç oynamayı öğretmeyi tercih ederim dediniz. Eğer ki fiiller aynıysa ikinci cümlede daha önce de olduğu gibi tekrar etmenize gerek yok. Yani aynı kısımları bir kere söylüyorsunuz, tekrar etmiyorsunuz. I would rather read a good book than go to a party. Partiye gitmektense iyi bir kitap okumayı tercih ederim.
Evet. Sürekli parti yine.
Ama gitmiyorlarmış bak. <laughs> Bu sefer sıkıntı yok.
He would sooner fix a problem right away than leave it for later. Ertelemektense problemi hemen çözmeyi tercih eder dedik. Bu da sooner örnekti. Değişen bir şey yok. Aynı format. Yapmamayı tercih eder derken de not getiriyoruz sadece fiilin başına.
Yani wouldn't rather, wouldn't sooner diye olmuyor arkadaşlar olumsuzu. Direkt fiilden önce not.
Evet. I would rather not discuss my private life with others. Yani özel hayatımı başkalarıyla tartışmamayı tercih ediyorum.
Daha da <laughs> gıcık bir yapısı var arkadaşlar. Şunu yapmamasını tercih eder gibi. Hani başkasının şunu yapmamasını tercih ediyorsanız veya yapmasını, e, would rather ardından kişi, ardından da geçmiş veyahut da would rather artı kişi artı past perfect. Örneklere bakmadan hiçbir şey <laughs> anlaşılmaz. Hemen bakalım. I would rather she went to a different school. Başka bir okula gitmesini tercih ederim. Kızım şu okula gidiyor, kızımın başka bir okula gitmesini tercih ederim derken arkadaşlar, bakın geçmişteki bir tercih değil, yine yapı bu. Yani yapıda gıcıklık. <laughs> I would rather she went.
Evet, o past, past tense'i görüp onun geçmiş zamanda olduğunu düşünmemeniz lazım. Geçmiş zaman olunca past perfect kullanacaklar.
He would rather we stayed home tonight. Bu akşam evde kalmamızı ister, tercih eder. Bu yapıda ise geçmişe ait tercih. Daha doğrusu hani keşke şöyle yapsaymış gibi bir anlam oluyor arkadaşlar. I'd rather she had told me the truth. Yani keşke bana doğruları söyleseydi. Doğruları söyleseymiş. Onu tercih ederdim gibi bir anlam oluyor. He would rather we had not found out about the surprise party. It was supposed to be a secret. Bir sır olarak kalması gerekiyordu. O bizim e, sürpriz partiyi öğrenmemizi hoş karşılamadı.
Evet, istemezdi.
Yani
Yeterince gıcık değilmiş gibi bir de bunun artistik versiyonları var. Farklı kullanımları var. Bekir hocamız hepsini anlatacak bize şimdi. <laughs>
yapıyor olmayı yeğlerdim anlamında. I'd rather be walking by the sea than listening to grammar videos. Ee, gramer videosu dinliyor olmaktansa deniz kenarında yürüyor olmayı e, yeğlerdim.
Evet, be walking, yani şu ana dair bir yeğleme var değil mi hocam?
Yeah. Yapmış olmayı yeğlerdim. I'd rather have met my friends than attended veyahut da have attended that boring conference yesterday. Dünkü sıkıcı konferansa katılmış olmaktansa arkadaşlarımla buluşmuş olmayı yeğlerim.
Bu artistlikten ziyade çokça kullanılan basit bir kullanım aslında.
Evet evet. Güzel kullanım.
I like shorts better than standard YouTube videos. Short videoları e, standart YouTube videolarından daha çok beğeniyorum. Neden? Çünkü beynimi sadece on saniye yoruyorum. <laughs> Şimdi sen Nalan ol Oğuz Hoca. <laughs> Ben de Cüneyt olayım. Hadi bak.
I'd rather die than marry you.
I would prefer to keep calm rather than make a scene here. Shut up. <laughs> Yani burada olay çıkarmaktansa hmm, sakin kalmayı yeğlerim.
Baştan aşağı bence gıcık bir konu. Ben anlatmaktan da hoşlanmıyorum.
Abi, abi prefer de geç yani.
Çalışmaktan da hoşlanmazdım. Maalesef birçok versiyonu var. Yani e, sınavlarda çıkıyor arkadaşlar bazen.
Hepsi çıkabiliyor ya.
Evet, formundan dolayı çıkabiliyor.
Hepsi.
O I would rather'ları falan hatırlıyorum ben çıktığını. Hatta böyle present versiyonları, işte past versiyonları falan çıkıyordu yani. O yüzden anlatma ihtiyacı duyduk. E, ama bununla beraber de modal e, videolarının sonuna geldik.
Evet evet. Çok şükür modal'lar bitmiş oldu.
Yeni konuda görüşmek üzere arkadaşlar.